Arkadaşlar ben Batuhan. Bugünkü bugünkü bölümümüzde sizlerle birlikte yine LoL oynuyoruz. Ve bu arkadaşlar ben Victor oldum, arkadaşım Garen oldu. Ee, bu arada arkadaşlar Elma Diyarı'ndan size selamlar yolluyoruz. Ee, bu arada Burak selamlar.
Ee, merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle e, video benim değil yalnız.
Tamam. Ee, <laughs>
<laughs> Neyse kaptırmayayım ben kendimi uzatmadan.
evet, evet arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bir
Aa, oyun direkt başladı.
Ee, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Victor oynuyorum. Ee, arkadaşlar şey ben ameliyat oldum arkadaşlar.
Ben de Garen. Tırnak ameliyatı.
Aynen arkadaşlar, tırnağım e, gerçekten iki tane tırnak çıkmış. Nasıl bir şey oluyorsa artık o. Öyle bir
Ben böyle mantığın tabii.
e, arkadaşlar öyle bir sorunum oldu. Ama e, inşallah iyileşir hemen çabucak. Amin. Abi neredesin?
Ben, ben mi? Ben daha beşteyim.
Ha, tamam.
Oha, se Garen'in sesi değişmiş abi.
Arkadaşlar bu arada e, çekiyorum diye bakacağım. Ekran donması olabilir. E, bakıyorum hemen arkadaşlar.
F P S kaç?
Evet, gerçekten güzel bir şekilde çekiyormuş.
F P S kaç? Alo. F P S kaç?
Benim e, yüz otuzlarda
Peki F P S'in üstüne bak. Pingin kaç?
elli beş mi ne bilmiyorum, okuyamıyorum şu an, yataktayım çünkü. Yataktan oynuyorum seninle.
Ben doksandayım. Abi yataktan oynama.
Arkadaşlar görm...
Ee, le- laptop mu kullanıyorsun?
Ya ha yok, masaüstü ya.
Ha, nasıl kullanıyorsun lan? Hmm.
Yavrum kablosuz şey var.
Ha doğru ya.
Klavye.
Kablosuz internet olur mu lan masa üstünde?
Oluyor şey.
Çok garip. Ben tek laptopta olur dedim.
Şu an bana ne kadar damage vur, e, vurabildiğini göremediğim veya bilemediğim için o, e, oynayamıyorum.
Aynen ben de oynayamıyorum şu an.
Ama arkadaşlar gerçekten size söz veriyorum. E, on on beş belki de bilemediniz.
Batuhan, e, sana Skyrim'in linkini vereyim, Skyrim oynarız.
He. Arkadaşlar dediğim gibi belki on veya belki de on beş, hani bilemediniz yedi gün, yani bir hafta boyunca arkadaşlar hemen iyileşebilirsem iyileşeceğim ve size e, daha güzel videolar koymaya çalışırım.
İnşallah iyileştirsin, ben de dua ediyorum.
İstersen kanka bir avans ver bana ya. Yataktayım hem de hastayım ya.
Niyeymiş?
Abi avans ver derdim de tamam hadi verme lan.
Abi dört ne işe yarıyor dört?
Bilmiyorum ki. Gülüyordun herhalde.
Oğlum çünkü yavruların bir tanesine verdim de yavrular geldiği zaman açılıyor dört.
He.
Sanırım mesaj gönderiyor.
E, arkadaşlar gö e, görüyorsunuz ki gerçekten çok bok gibi bir oynayış veriyorum. Neredeyse minyon bile alamıyorum arkadaşlar. Ama olsun.
Abi eski çarın çalındı ya, ona çok üzüldüm. Benim de.
Kimin?
Senin ve benim.
Yo benim çar çalınmadı oğlum, ban yedi. on yedisine kadar.
Oha on yedi yıl.
on yedi yıl değil lan, on yedi. İşte şu an ayın e, bilmem kaçı falan filan.
Kaç yıl bansın?
Ne?
Kaç yıl ban?
Yıl değil oğlum, gülme ya. üç dört.
Yıl. Oha.
Gün gün. Ne yılı? Yıla çok mu meraklısın?
Oğlum senin eski tanımsız mıdır nedir? O, o çar, o çarın oldu.
O çarı...
Furkan kendi eski çarını satmış.
Ha, iyi. Aferin ona.
on liraya satmış. Oğlum ben yirmi liraya satardım lan bankadan. LoL'de hem para yatırma da var. Bankadan.
Arkadaşlar görüyorsunuz ki iğrenç bok gibi bir oyun sergiliyorum size şu an. Gerçekten. Ee, ama arkadaşlar dün mü? Evet sanıyorsam. Evet dün arkadaşlar çe-, e, tırnağı çektirdik. Ama gerçekten e, hani
Çok kötü acıyor.
çekerken değil de çektikten sonra hani gerçekten
Oğlum Victor'u kullanmayı bilmiyorsun daha ya. Ee.
gerçekten bir büyük
Oğlum ben Victor'u senden iyi oynuyorum. Haberin var mı?
abi yatakta oynuyorum.
Abi git sandalye getir, oturarak oyna oğlum.
Gerizekalı hastayım, parmak kanarsa dikiş atamıyorlar parmağa.
Oha.
Tabii.
Atacaklar mı dikiş?
Ne?
Atacaklar mı dikiş?
Hayır. Çekti o tırnağı işte, öyle kalacak o.
Kaç yıl?
Kendi yerinden oluşacak.
Kaç yıl ya da gün?
Ya bilmiyorum. iki üç ay.
Oğlum doktora niye sormadın ne zaman iyileşecek diye?
Ya mal on on beş güne ayaklanırsın dedi.
on on beş gün. Uyu. Oğlum hayatının geri kalanını uyuyarak geçirmiş olursun.
Ya merak etme bırak. Bana bir şey olmaz koç.
Abi bari okula gitme.
Vallahi kanka okula gidemeyeceğim.
Abi okula gitme ama oğlum durumuna bak.
Durumun mu iyi? Okulun mu?
Aga şu an durumum çok kötü vallahi billahi. Hani şu an yemin bak yemin ediyorum hani şu an göt zoruyla şu videoyu veriyorum.
Oğlum durumun önemli, durumun.
Düşün artık.
Git oğlum, ee, madem okula gidemiyorsun git derslerden geri kalmaman için özel ders yap.
Geri zekalı param var. Anadolu Hastanesi'ne Ana, Anadolu Hastanesi'ne verdik üç yüz dört yüz.
yirmi lira, yirmi liralık oğlum hoca tutsana kendini. Oğlum yirmi liralık hoca tutsana kendini.
Geri zekalı yirmi liralık hocam var bu devirde. Anasını satayım. O, şu an sakızlar elli kuruş neredeyse.
Oğlum bizde yirmi liralık var. <laughs> Oğlum Bursa'da öyle bir yer yani. Bursa başka bir yer, Malatya başka.
Ya yok şimdi hani gerçekten insanlara kendi memleketi bir başka gelir hani. Sen bilmiyordun nerelisin kanka sen?
Abi sen bittin abi. Ben Malat, ben Hekimhanlıyım. Kurtçu.
İşte bak sen öylesin misal. Ben değilim. Ben Adanalıyım, Allah'ın adamıyım.
Abi ben Malatyalıydım da Malatyalı mıyım bilmiyorum şimdi.
Hani hiçbir insan hani şey
Oğlum bilmiyorum, ilçemi bilmiyorum.
kendi memleketini bil, bilmemezlik.
O derecede. Abi kendi memleketimi de bilmiyorum oğlum. Garip bir yerde doğmuşum çocukken. Sokakta desem ayıp olur. Lan! Lan!
Evet ultiyi de boku bokuna atmış bulundum.
Ama öldüremedin. Ha ha öldüremedin. Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu sen de benim full canım varken gidiyorsun ulti atıyorum, ben bir şey diyor mu?
Yok bir şey demiyorum.
İyi o zaman.
Benim canım yarı canıma yükseldi vallahi.
Arkadaşlar ama ben LoL kadar hani kan, kandıran oç görmedim ya. Ay pezevenk ya.
İlk kanı akıttım ha.
Kanı akıttı ha.
Oğlum beş level'lık çağırdı. Oğlum beş level'ım seni nasıl öldürüyorum? Çok garip.
Oğlum çok çok basit aslında beni öldürebilmen. Şu an
Oğlum çünkü sen şeyi kullanmıyorsun. İsmi neydi lan? Victor'u kullanmayı bilmiyorsun da oğlum.
hayır hayır kuleyi alma, kuleyi alma. Allah'ını seversen alma kuleyi.
Tamam milyonlar ne yaparsa yapsın vallahi. Ben
Bak kuleyi alma, dur lan. Yataktan yataktan çıkıyorum bak şimdi izle beni.
Oğlum Victor'u kullanmayı bilmiyorum bildiğin yani.
Dur dur şimdi yataktan çıkayım ben.
Yok oğlum çıkma çıkma tamam çıkma. Lafımı gel.
Şimdi geldim hadi bakalım. Kazan mübarek olsun.
Abi ayağına dikkat et de.
Yok yok dikkatliyim şu an.
Alçı alsaydı oğlum.
Ama daha kötü acıtırdı değil mi?
Şimdi bakalım. Yoğurdun faydalı, faydalarına.
Ne yoğurdu oğlum?
Az önce sen beni mi kestin birader?
Ee, seni kestim ne olmuş?
Gel sen buraya gel. Gel gel. Gel.
Sen gel Allah Allah. Çocuğa bak ya.
Aa,
Q da boşa gitti ama.
saldırı hızı kazandık. Güzel.
Gel sen buraya gel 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 gel. Ha Batuhan bir şey soracağım sana.
Hı.
Şimdi Skyrim'i indirdim ya ben. Kasar mı sence? Ya OpenGL gerekiyor mu?
Kas. Abi OpenGL ne? OpenGL ne? Biliyor musun OpenGL ne?
Ee, evet.
Ne lan?
Ekran kartını nedir? O, onu sallıyor.
E azıcık da olsa biliyor musun bir şeyler?
E, OpenGL gerekiyor mu?
Yok, gerekmez bence. Ekran kartı.
Peki kasar mı?
Kasar. Belki öyle
Oğlum bilgisayar zaten hızlı.
ölebilirsin bile. Senin o Q'nun amına koyayım.
Allah ultiyle beraber mi bastın? Ne oldu ki?
Yok lan, bir Q attım ölüyorsun. Şeyi fullledim ya, kusursuz sihir, kusursuz sihir çekirdeğini fullledim ya, o yüzdendir.
Ben ölüyorum ben. Doğru kullanmayı bilmiyorum.
Ay senin o Q'nun amına koyayım ben ya.
Ne Q? Ultinin amına koyayım.
Oğlum geliyorsun Q'nu alıyorum be.
<laughs> Oğlum ben Q'yu fulllemişim. Bir de fazladan minyon aldım ya. Farmım çok.
Sadece Garen'i Pro oynayanlar ilk ilk başta e, E'yi fuller.
Oğlum ben Garen'de proyum. Bir de Aşe'de.
Ay şimdi do, şimdi doğruyu konuşalım. Ayşe de bok gibi oynuyorsun. Bunu herkes biliyor.
Oğlum ne? Oğlum sanki video çektin de Aşe'de.
Şu an hani Ayşe'yleyken video çekmemiş olabilirim ama kendi gözlerimle de şahit oldum. Bunu bir doğru olarak ilk başta kanıtlayalım.
Oğlum Aşe'yi botlarla oynayamıyorum da normal neyse. Botlarla oynayamıyorum Aşe'yi.
O üç yüz vurdum lan. Güzel güzel.
Çünkü botlar kolaydır diye kendimi bırakıyorum ya, oynayamıyorum o zaman. Ama normalde tüm gücümü Aşe'ye veriyorum.
Yemin ediyorum var ya, bütün damage'ini Q vuruyor.
Oğlum ben full Q ile E'yi fullledim. Sen neyin kafasında yaşıyorsun?
Gel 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 gel, kule altına gel gel sen göt.
Ya ben item almak istiyorum. Dönüş de yapamıyoruz.
İstersen bana öl, sonra tekleyeyim seni.
Hı. Ulan adamın çıktığı itemlere bak. Şaka lan şaka, güzel çıkmış. Oha. Oğlum git şey alsana. Oğlum git şey al. Ebedi çık.
Ebedi.
Hı. Oğlum ben oğlum ben Victor'da ebedi çıkıyorum.
Mal mısın? A P
Manyak gibiyim.
A P karakteri geri zekalı.
Oğlum ben ebedi çıkıyorum. Manyak gibi vuruyor lan.
Oha, oha abi kaç.
Sikerler böyle.
Ha ha ha, görsen gör gör. Gel gel. Gel abi, kaçamazsın işte bak kaç.
<laughs> Gel lan.
Ya, buna bile cesaretim var. Allah Allah Allah, ölüyorum.
Oo bitch.
<laughs> Direndim. Direndim.
Aferin kızıma.
Oğlum hiç asistim yok. Üç kere gördüm.
Oğlum zaten Garen'i Victor'u alabilmen çok büyük bir mucize. Zaten video en az yirmi en az yirmi dakika sürmesi gerek.
Abi ablam geçebilir yalnız ben Skyrim'i indirmeye başlayayım.
Valla ben sana söyleyeyim abi. Ee, eğer
Abi ben şimdiden indireyim çünkü şey ablam geldi. Geçer sonra falan.
tamam tamam. Küfür falan keselim de kanka.
Yok küfür serbest de yani ablam gelir gelmez.
Hayır hayır, benim küfür keselim diyorum.
Ha doğru. Yine de küfür etmeyelim biz. Ablam sonra gelir falan. Öldürür beni ablam. Keser beni.
Bir gelsene Allah'ını seviyorsan bir E atacağım sana.
Babama söyler.
Gel.
Gel. Lan bir E at dedim uyar.
Bir E atıyorum adama sadece ya.
Ben de Q attım sadece. Tam E'ye basacaktım bıraktım onu.
Bir şey söyleyeceğim. Bir gelir misin? Sana bir şey de vuracağım.
Ana.
Bir şey atacağım.
Batuhan.
Hı.
Lan LOL kastı. LOL çöktü daha doğrusu. Ha Skyrim indirince öyle oluyor. Sen bana mı çatışacaksın? Kuzum benim gel. Öldüremedin.
Gel buraya görürsün gel.
Abi yalnız F F C pingim falan düşmek üzere.
Sen gel, sen gel buraya. Gel lan.
Al öldür lan acıdım gel öldür. Gel öldür acıdım gel. Öldürsene oğlum ne böyle dik dik bekliyorsun. Öldür oğlum öldür. Öldün mü? Ha öldüm.
<laughs> Öldüm mü? Ha öldüm. <laughs> Ulan, ulan var ya, yemin ediyorum hayatımda tanıdığım en komik adamlardan birisin ha. Vallahi böyle.
Oğlum item almak için öldüm ben.
İtem almak için ölmüş. Çıktı itemlere gel.
Statik alırsam sen de beni.
Ay yazık. G ay. Ay ilk başta şey- a e, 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 e,
Statik bir tane aldık.
Ezik.
Elli, elli. Kendi adım.
Vallahi ben ilk başta ebedi çıkıyorum. Bir tane e, tank itemi çıkıyorum. Sonra hayvan gibi kas. Anasının gözü kadar.
Abi ebedi çıksana oğlum.
Oğlum Victor'la Ebedi manyak gibi yalnız F P'si dokuz.
Ya manyak mısın? Kusursuz.
Ulan şu an beni alabilirsin çünkü F P'si dokuz.
İlk, ilk başta kendi itemi alınır. Kusursuz sihir çekirdeği alınmak zorunda Victor'a.
Batuhan. Beni alman çok kolay şu an çünkü F P'si onda oynuyorum.
Ne olmuş yani? Benim de almam çok Ben de almam çok kolay.
Oğlum Skyrim indiriyorum şu an.
Allah Allah.
Oğlum benim, oğlum benim Skyrim indiriyor mu ya? Oğlum sen benimle kaçamazsın.
Ben de yüz otuz iki F P S'te oynuyorum.
Adam kaçtı.
Hava mı atıyorsun bana? Hava mı atıyorsun?
Evet lan. Evet lan. Evet lan. Evet lan. Evet lan. No.
yüz otuz iki F P S'te oynamak mı da mı suç? Oynamak da mı suç?
Şaka lan şaka. Oha oğlum. Oğlum çok feci kasıyor.
Bir gene, bir gene, sigene, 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 sig, sig, sigim sene ne? Sigim sene ne?
Oğlum küfür etme bak, ablam duyarsa keser beni vallahi.
Tamam tamam. Abi benim de babam duyarsa keser beni. Gırtlağımı parçalar, ağzıma bok atar.
<laughs> Benimkisi kötü yapar. Babama söyler, bir güzel de payını o verir. Lan! Kaçma! Ya bir ulti de atamıyorum yuh. Lan! Lan! Batu!
He.
Oğlum LoL'den çık. LoL'den çıkıyorum ben.
Neden?
Oğlum! Çok kötü pingim düştü. Hem pingim hem de F P'si.
Ne oldu pingine?
Çık. Oğlum Skyrim yüklüyorum ya.
Oğlum Skyrim'e iki dakika ara var be ya. Videodayız ama.
Oğlum şu an özür diliyorum.
Ya Burak desene ben senden korkuyorum diye. Allah Allah.
Ya oğlum ondan değil oğlum, çok kötü kasıyor, Skyrim indiriyorum.
Arkadaşlar öyle çok korkuyor ki alttan şu an bana yazıyor. Siz belki göremiyorsunuz. Diyor ki Batu çak, bak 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 hatta yazıyor ki Batu çaktırma yazıyor.
Yok oğlum yazmıyorum.
Çaktırma korktum senden yazıyor. Oy. Oy. Korktun mu la?
Lan.
Korktun mu sen? Sen korktun mu ba?
Oğlum.
Seba söyle, korktun mu la sen? La sen korktun mu la? La erkek adam korkar mı la?
Oğlum. Oğlum şu an durumum. Durumum diyorum.
Durumun.
Oğlum Skyrim.
Oğlum Skyrim'i boş ver be.
Oğlum.
Ne yapacaksın Skyrim'i? Pop Popona sok Skyrim'i.
Oğlum LoL'ü çökerttim LoL'ü. Oğlum LoL'ü kapatıyorum. Kapattım LoL'ü sonunda.
Kap.
Şimdi gel Skyrim gel. Niye LoL'de senin yüzünden korkak olduk? Korkak çık.
İşte videoya da rezil oldu. Ezi.
Oğlum. Skyrim çok kötü.
Siktir lan. Si. Si.
Oğlum inanmıyor musun?
Si. Korkuyor ezik.
İnanmıyor musun bana?
İnanıyorum ama korkuyorsun lan. Lan korkuyor.
Ya oğlum ne korkuyorsun?
Lan korkuyorsun. Lan korkuyorsun lan.
<laughs> Oğlum.
Lan korkuyorsun oğlum.
Oğlum daha şey kullanmayı bilmiyorum. Victor muydu ismi?
La oğlum bak korkuyorsun la bak.
Kullanmayı bilmiyorum lan.
La oğlum bak korkuyorsun ha. La oğlum bak korkuyorsun.
Oğlum utan oğlum kendinden. Üç kere öldürdüm lan seni. Utan oğlum kendinden utan.
La oğlum korkuyorsun korkuyorsun sen sen siz.
Bir tane de neredeyse öldürecektim, o da pingim yüzünden, Skyrim yüzünden. Gitti.
Vallahi billahi ben burada senin kuleleri parçalamışım. Senin holin altının kalmamıştır. İstersen LoL'e gel ezik kalmamak için. Zaten ne kadar ezik olabilirsem şu anki durumunda.
Oğlum Batu.
He.
Batu!
Efendim.
Bu defa da bilgisayar çöktü.
Ay! Nasıl çöktü?
Vallahi.
Yemin et.
Yemin ederim.
Vallahi mı? Ana!
Oğlum ciddi söylüyorum, <laughs> vallahi bilgisayar çöktü.
Oğlum ben dedim ama sana.
Şaka lan demen ne inat.
Demedim mi? Demedim mi?
Oğlum Skyrim'in yüklenmesi yedi dakika var. Oo.
Ya sen Skyrim oynayacaksın, ben göreceğim. Puhoho. Nereden indiriyorsun lan? Doğruyu söyle. Crack'tir şimdi ha kesin.
Şeyden mi?
Yüzde yüz oyun şey sağlam indir ha.
Yo, sağlam indir değil.
Sı. Sı.
Oğlum sağlam indir değil.
<laughs>
Oğlum Skyrim'i kendi sitesinden indirdim. Kabul.
Ne lan? Parayla mı aldın?
Yok oğlum ne parayla siteden indirdim. Bedavadan.
Siteyi ver.
Siteyi mi?
Hı, ver, ver.
Tamam lan veriyorum. Bekle Google'a gireyim öyle ver.
Arkadaşlar bu e, bu videonun da çok azıcık kaldı sonuna. Bu ezik benden korktuğu için
Ya korkmadım, Skyrim bastırdım.
arkadaşlar gördüğünüz kendi ağzıyla söylüyor. Korktum diyor. Skyrim oynayacağım diyor.
Oğlum nereden korktum lan?
Şimdi arkadaşlar ağlıyor.
Oğlum nereden <laughs> ağlayacağım?
Evet arkadaşlar gördünüz bu videonun da böyle bir saçma sapan geri zekalı mal bir sonuna geldik. Görüşmek üzere. Başka bir videoda böyle tatlı tatlı oynarız. La hadi la hadi. La hadi la tamam hadi. Bu seferlik bendensiniz hadi oğlum. Hadi tamam şimdilik gidin. Ben şu sitesine bakayım şunun, hemen gelirim. Hemen gelirim. Hadi kurban oldum. Hadi canını yedim. Hadi hadi. Hadi.
Uzatmadım.
Hadi kapatayım ben videoyu. Arkadaşlar görüşmek üzere, başka bir videoda böyle yan yana geliriz hadi. Bay bay.